Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz oyanın anlatımını yapacağım arkadaşlar. Hemen alt zeminiyle başlayalım. İlk önce çiçeğimizin alt zeminini kuralım. Bunun için önce dört tane zürafa çekiyoruz. Burada tekrar başa dönüyoruz. Ve sırasıyla zürafalarımızın içine batarak devam ediyoruz. Ben kayalarımı yaparken ipimi, iğnemi önden iki defa doladım. Burada üç tane kaldı. Tekrar başa dönüyorum. Burada yine önden çift dolayarak devam ediyorum. Tekrar başa dönüyorum. Buraya son bir kez zürafa yapıyorum. Ama yapmış olduğum zürafayı bir tık büyük yapıyorum ki arkadaşlar, burası çiçeğimizin zeminini oluşturmak için şuradaki yapraklarımızı yapacağız. Burada geriye dönüyorum ve buraya bir düğüm atıyorum. Bu görmüş olduğunuz yuvanın içine altı tane pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şöyle beş ve altıncı pırpırımı da yaptım. Daha sonra sıradaki zürafama batarak aşağıya iniyorum. Bir tane de normal kayamızın nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Ve yine dört tane zürafa yapıyorum.
Üçüncü zürafam. Dört tane zürafamı yaptım. Şimdi burada geriye dönüyorum. Ve yine devamında tek tek zürafalarımın içine batarak oyamı devam ettiriyorum. Zaten her sırada eksiliyor. Bu sıramda üç tane kaldı. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. İki tane zürafam kaldı burada. Tekrar geriye döndüm. Ve bu tepeye artık son zürafamı yapıyorum. Burada zürafam normal boyutta ve içine bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra aşağıya inerek sıradaki zürafaya batıyorum. Evet, kayalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen üst modele geçelim. Orayı göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, burada renkli ipimi aldım. Şuradaki ikinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. İpim parmağımın arkasında, oyamın arkasında. Şimdi ipimi öne alıyorum. Bir tane dolayarak düğümümü atıyorum. Bir sonraki zürafa şey pırpıra batarak, pardon özür diliyorum. Burada ilk önce şu yuvamızın için ilk yaptığımız yere bir tane pırpır yapacağız. Burada ipimi ilk sabitlediğim pırpırın içine küçük bir pırpır yapıyorum. Ve devamında sırasıyla zürafalar, pırpırlarıma batarak zürafa yapıyorum. iki, üç tane zürafamı yaptım. Bir baştan bir sondan buradan birer tane pırpırımızı bırakıyoruz. Tekrar başa dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum.
Tekrar sıradaki zürafalarıma batarak buraya zürafa yapıyorum. Burada tekrar başa dönüyorum. Odaklamada biraz sorun yaşıyorum arkadaşlar. Şöyle şu başa bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar buraya bir zürafa yapıyorum. Bu tepedeki zürafamın içine iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar burada aşağıya iniyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya iniyorum ve buraya bir düğüm atıyorum. Sonrasında burada indiğim yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Sonra sıradakine iniyorum ve buraya bir pırpır yapıyorum. En son yine buradaki pırpırımın içine inerek buraya bir düğüm atıyorum. Ve bu pırpırımın içine bir tane daha pırpır yaparak rengimi tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen fazlalık iplerimi kesiyorum. Şimdi burada rengimizi tamamladık arkadaşlar. Şu yeşil yaprakları da göstereyim. Videomuzu daha sonrasında bitirelim. Yeşil ipimi aldım arkadaşlar. İpimi iğneme takmadan önce gerdirdim. Şimdi şu baştaki pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra buraya üç tane küçük pırpır yapıyoruz. İki tane pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve bu yapmış olduğum pırpırları şöyle iğnemde topluyorum. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum.
Hemen burada fazlalık iplerimi kesiyorum. Hemen diğer yaprağımızı da yapalım. Yine burada ipimi aldım ve bu bıraktığımız pırpırın içine sabitledim. Bu pırpırımın içine üç tane pırpır yapıyorum. Sonrasında pırpırlarımı iğnemde topluyorum ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Hemen fazlalık iplerimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Beni buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.